Yarbay Mehmet Salih Bey, Kütahya, Eskişehir muharebelerinde, Nasuhçal taarruzunda şehit oldu. Binbaşı İdris Bey, Pontus Harekatı'nda Rum eşkıyalar tarafından şehit edildi. Binbaşı Şevki Bey, Bandırma sırtlarındaki çatışmalarda şehit oldu. Binbaşı Abdüllatif, Sakarya'da Toydemir muharebelerinde şehit düştü. Yüzbaşı Hüseyin Hüsnü, Büyük Taarruz'da Çiltepe'de şehadete ulaştı. Yüzbaşı Kamil, Kütahya, Eskişehir muharebelerinde Yumurçal mevzilerinde şehit oldu. Karacabeyli Yüzbaşı Sadık, Besni hadiseleri esnasında şehit oldu. Üsteğmen Hakkı, İnegöl Harbi'nde şehit oldu. Üsteğmen İhsan, Köse Abdal bölgesinde şehit oldu. Teğmen Tahsin Efendi, Poyra Tepe'de şehit oldu. Teğmen Mustafa Efendi, Gediz civarındaki muharebelerde şehadete erdi. Teğmen Ahmet Hamdi, Kızılcahamam Bayat ve Firuz nahiyeleri civarında asker kaçakları tarafından şehit edildi. Teğmen Rasim, Balıkesir Savaştepe'de şehit oldu. Harmancık Ishaklar'dan Teğmen Ahmet Hamdi Efendi, İstinat taarruzunda şehit oldu. Teğmen Ali Galip Efendi, Hamidiye mevziinde şehit oldu. İnegöllü Teğmen Ali Rıza Efendi, Eskişehir civarında şehit düştü. Orhanelili Teğmen Ali Rıza Efendi, Kanlı İlyas çetesi tarafından şehit edildi. Teğmen Osman Nuri Efendi Örnek Köyü civarında şehit oldu. İnegöl Orhaniye Mahallesi'nden Teğmen Hamit Efendi, Afyonkarahisar civarında Uzunköy Tepesi'nde şehadete erdi. Teğmen Mehmet Emin Bey, Karasitepe sırtlarındaki çatışmalarda şehit oldu. Teğmen Mehmet Nuri, Basri Kale muharebelerinde şehit düştü. Asteğmen Ahmet Hilmi, Türbe Tepe'de şehit düştü. Yenişehirli Yedek Subay İbrahim Efendi, İnönü bölgesindeki Darıdere Tepesi'nde şehit oldu. Yedek Subay Mehmet Remzi Efendi, 61. Tümen Sıhhiye Bölüğü'nde şehadete erdi.